İçinde cin yok ya, durmuyor.
ADV çanta aldık.
Çanta mı aldık?
Evet, çanta satıyoruz.
Oo, hayırlı olsun. Senin motora müşteri bulduyduk az önce de.
Gitti mi?
Satamadık. Vespa'lar dolu.
Bunun anahtarını abisi geldi.
Her yer Vespa. Royal Enfield Shotgun'a bindik. Shotgun'ın testini yapacağız. Bugün motor açılışına geldik. İvmelenmesi çok güzel. Adamlar gerçekten yapmışlar. Gayet oturuş pozisyonu da güzel. Bakalım bundan sonra bir de diğer motoru deneyeceğiz. Ups, buradan gidiş yok muymuş ya? Evet, gidiş olmayan yerden dönmeyelim. Dönüşler önemli. Trafiği kontrol ederek, sinyali vererek gidiyoruz. Oturuş açısı, gidon pozisyonu, gidişi gelişi, vallahi ivmelenmesi çok iyi. Tabii bana Shadow'dan dolayı bir tek gidonu bir garip geldi ama Shotgun gayet güzel bir motor. Keşke Orhaneli yolundan böyle bir ileri doğru bir sıkıp gidip gelebilme şansımız olsaydı. Ekran bizi selamladı.
Evet, bu biraz daha dediğim gibi enduro tarihi bir motor. Enduro vari bir motor. Tarihi ne demek ya? Ama bunun da egzozdan dolayı ben bayıldım buna. Hem 450 cc oluşu hem hafifliği diğerinden hafif. Ama bu çıt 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 sesi acaba bu modelde mi var? Çünkü diğerinde herhangi bir ses yoktu. Mesela bunun oturuş açısı tabii ki diğerine göre kıyaslanamaz ama daha rahat. Gidonu da aynı şekilde. Hop. Yani bu Himalayan, ben abi kampa da gideceğim, dağa da çıkacağım. Hem beni yormasın, hem böyle bastı mı gitsin diyen adamın motoru bence güzel. Bence gayet hoş olmuş. Diğer tarafta yine bir motoru daha vardı. Zannediyorum onun adı ne? Gerilla mıydı? Gerilla'ydı galiba. Onu da test etmemi söyledi arkadaşlar. Onu da önerdiler. Onu da bir deneyelim. Bu da gene Guerrilla'nın gösterge ekranı. Gene aynı. Bunun da gene ivmelenmesi hoş. Tip olarak çok daha güzel bence. Oturuş açısı pozisyonunda o ilk denemiş olduğum Himalayan'dan tabii o klasik. Bu biraz daha konforlu. Bacaklar depoyu çok güzel sarıyor.
Evet, burada gidon da çok önemli. Bunun da gidon açısı gayet güzel. Kolu yormuyor. Amortisörleri rahat. O Himalayan'daki ses bunda yok. O bir tık daha iyi olmuş. Bence bu da gayet tatlı bir motor, hoş bir motor. İvmelenmesi çok yüksek.
Evet Uğur'cum, saygılar.
Erman Beyler de buradalarmış. Merhaba Erman abi. Gel çekelim, nereye gidiyoruz? Neredeyiz dayıcığım?
Dağdayız, dağda çekelim şöyle dağları çekelim.